Merhaba değerli izleyenler, yeni bir İslam ve İnsan programı ile daha sizlerleyiz. Eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Nuri Yılmaz hocamızla birlikteyiz her zaman olduğu gibi. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam bugünkü programımızda da fetva diyeceğiz, fetvayı konuşacağız. Dilerseniz önce bir kelime anlamıyla sizden dinleyelim hocam. Ne demektir fetva?
Fetva dini konularda sorulan suallere verilen cevap. Kısaca anlamı budur.
Hocam verilen cevap dediniz. Kim verir fetvayı veya fetvalar nasıl verilir? Önce dilerseniz onu da konuşalım.
Fetva yani bugünkü tabirle görüş bildirme.
Evet.
Birisi bir sual sorar, işin ehli olan bir zat, ona biz müfti de deriz. O da fetva verir, yani görüş bildirir.
Peki sual etmenin adabı nasıl olmalıdır?
Evet, yani bu dini konularda sual sormanın adabı çok önemlidir. Şimdi şeyden alalım, Hazreti Peygamber'in döneminde işe ele alalım. Hazreti Peygamber çok sual sormalarını istemiyordu arkadaşlarının. Çünkü vahiy kesilmemişti, devam ediyor. Siz böyle çok sual sorarsanız Cenab-ı Hak bir takım emirlerde bulunur. Onları yerine getirme mecburiyeti hasıl olur. Onun için fazla sormayın diyordu. Mesela birisi hac her sene midir diye sordu. Hazreti Peygamber sustu, cevap vermedi. Sonra dedi ki işte çok sual sormayın, bakınız ben evet deseydim her sene farz olurdu. Ömürde bir defa. Onun için çok sual sormayı bundan dolayı mahsurlu görmüştü. Hatta sahabeler diyorlar ki biz bekliyorduk ki birisi gelse de bir şey sorsa, yani bu Badiye Araplarından, yani Bedevi Araplarından çölde yaşayanlar gelse Peygamberimize bir şey sorsa da biz de dinlesek. Yani sormaktan çekiniyorlardı. Ya birisi de gelip bir sual sordu mu böyle uzak yerlerden, Hepsi bütün organlarını kulak yaparak dinlerdiler. Yani öyle dinlerdiler ki Hazreti Peygamber konuştuğu zaman sanki bizim başımızın üzerinde bir kuş var, uçacak diye öyle heyecanla dinlerdik Peygamberimizi. Kur'an-ı Kerim'de de sual sormak emreden ayet de vardır. فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmedikleriniz varsa onu ilim adamlarına sorun diyor. Yine
Yani aslında burada şeyi işaret ediyor, değil mi? Bilgiyi doğru kaynaktan öğrenmemiz gerektiğini.
evet, doğru kaynaktan öğrenen, ehil olan kimselerden öğrenin. Mesela Kur'an-ı Kerim'de hep yes'elûnek diye ayetler geçer. Sana sorarlar Hazreti Peygamber'e. Sana sorarlar, sana sorarlar. Bazen de senden fetva isterler. Kulillahu yuftiküm. De ki Allah şöyle fetva veriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de de bu fetva kelimesi geçmektedir.
Geçiyor.
Allah fetva veriyor. Şu konuda şöyle fetva veriyor, böyle emrediyor yani. Onun için bu şeyler, fetva sormak, fetva öğrenmek, sual sormak dinimizde önemlidir. Yani Hazreti Peygamber evet bunu geçici bir zaman için çok sual sormayın demişti. Çünkü vahiy iniyordu. Yeni emirler gelip de insanlar bir mükellefiyetleri çoğalmasın diye mahsurlu görmüştü. Yasaklamamıştı da mahsurlu görmüştü. Fakat tabi Peygamberimizden sonra artık ne sualiniz varsa onu soracaksınız, öğreneceksiniz. Sual sormak ilmin yarısıdır. Tabi sorulacak sorular da önemli olmalı. Mesela Hazreti Peygamber hutbe okurken sorun bana dedi. Ne sorarsanız sorun, şu makamımda ben size her şeyi anlatacağım dedi. Bu arada birisi kalktı, benim babam kim diye sordu. Yani şimdi bu oldu lüzumsuz, lüzumsuz bir söz oldu değil mi?
O uygun olmayan bir soru, evet. Yani dinimizle ilgili gerçekten anlam veremediğimiz, belki kafamızda canlandıramadığımız veya doğrusunu anlayamadığımız şeyleri sorup öğrenmek.
Evet. Yani sizin için dünyada veya ahirette faydalı olacak şey neyse onu sorun. Yine mesela bir ayette diyor ki يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْاَهِلَّهِ.
Sana aydan soruyorlar. Ayın uzayıp kısaması, işte ışığının artması, eksilmesi görüntüsünün. Hani bazen işte belirlenmiş ay olur, bazen yarım ay görünür.
Tabii.
Bu niye böyle uzayıp kısalıyor bu ay diye. Mesela ona cevap şöyle cevap veriyor. O vakitleri bildirir ve haccın zamanını bildirir. İnsanlar için vakitleri tayin eden ve hac mevsimini bildirendir ay. Yani demek istiyor ki size lazım olan budur. Ayın bilgi, size lazım olan bilgi ay hesabıyla hacca gidilir, işte vakitler tayin edilir.
Hı hı.
Budur lazım olan. Onun uzayıp kısaması sizi ilgilendirmiyor. Yani o başka bir ilmi ilgilendirir. O günkü insana da onu anlatmak pek kolay değil, mümkün değil.
Evet. Mutlaka. Hı hı.
Yani lüzumlu olan şeyleri size öğrenin, onları sorun.
Öğrenin gibi. Ve fetvayı kimler verebilir demiştik. Tabii ki işin ehli olanlar dedik. Günümüze bunu taşıyacak olursak kimler verebilir?
Yani şimdi fetvayı tabii ki işin ehli olan verecektir. Bilen bilmeyen herkes bugün fetva veriyor. Bundan dolayı da halkımızın kafası karışık. Aslında işin lüzumu ehli olan, bilgili olan insanlar verecektir. Yani dini konularda verilen fetvayı ehil olan insanlar, uzmanları verecek. Peki neye göre verecek? Kur'an ve sünnetin ruhuna uygun olarak verecektir. Yani bir havai nefsinden arzu, böyle kendi arzusundan kaynaklanan fetvalar asla makbul değildir.
Hı hı. Yani güncel bir sorun mu olmalı veya insanların genelinde kafalarında yarattıkları bir şey mi olmalı da neyin karşılığında mesela günümüzde nasıl veriliyor şu an?
Şimdi günümüzde yani şimdi fetvalar, oraya da isterseniz gelelim de, fetvalar tabii şartlara göre değişir.
Toplumu ilgilendiren olaylar mı olması lazım? Hı hı. Evet. Aranan şartlar nelerdir o zaman önce?
Yani şimdi bir değişmeyen görüşler vardır, bir de değişen görüşler var.
Hı hı.
Mesela Kur'an ve sünnetin ruhuna uygunsa tamam. Uygun değilse o fetva fetva değildir. Onu reddederiz. Yani Kur'an'a ters düşüyorsa, Hazreti Peygamber'in sünnetine ters düşüyorsa onu bir Müslümanın kabul etmesi asla mümkün olmaz.
Fetva bazen insanlar kendi kafalarından, kendi efendim, yani kitap ve sünneti esas almadan aklına geldiği, estiği gibi fetva veriyor, görüş bildiriyor dini konularda. Bunları kesinlikle kabul edemeyiz. Ve insanlarımız da bizim büyük çoğunluğu da bundan dolayı rahatsızdır. Bazı konular var ki geçmişte fetva verilmiş ama bugün o fetvalar geçerli değil. Onu da burada ifade edelim. Yani bir içtihat konusu olan fetvalar var. Yani kitap ve sünnete uygun olacak dedik ama kitap ve sünnette, yani Hazreti Peygamber'in zamanında bilinmeyen birçok hadiseler günümüzde meydana geliyor. Teknolojinin ilerlemesi vesaire. Buna göre fetva verilecektir tabii. Geçmiş fetva ile artık amel etmek doğru olmaz.
Evet.
Mesela bir örnek verelim. Ebu Suud Efendi Şeyhülislam'dır. Kanuni'nin Şeyhülislam'ı. Bir vapurla şey gelir, gemi dolusu kahve gelmiş İstanbul'a. Yani kahve nereden? Yemen'den gelir. Şeyhülislam o zaman fetva vermiş. <clears throat> Kahve içmek caiz değildir, haramdır. Ve o geminin gemi yüklü kahve yani şeydirmiş, denize batırılmış, dökülmüş denize kahveler. Yani bir gemi dolusu kahve denize atılmış.
Kahve.
Niye? Haramdır diye. Nedir? O zaman demek ki kahvenin ne olduğu bilinmiyor.
Evet.
Onu bir müskirattan sarhoş veren, keyif veren bir şey olarak telakki etmiş.
Düşünülmüş. Hı hı.
Şeyhülislam öyle fetva vermiş.
Ama günümüzde mesela geçerliliği yok gibi mi?
Sonradan anlaşılmış ki kahve şey değil, sarhoş edici bir madde değil.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Kanuni içmeye başlamış. Padişah içince herkes de içmiş ve çoğalmış. Kahvehaneler açılmış. Özel kahve yerleri. İşte demek ki bir zaman haram denilen şey zaman sonra tam helal olduğuna fetva verilmiş. Bu nedir? O bilmemeklikten kaynaklanmış veya yanlış anlaşıldığından dolayı böyle bir fetva verilmiş.
Evet. Bunun gibi. Hı hı. Anlaşılmış olabilir. Hocam Osmanlı, evet.
Günümüzde mesela diyelim ki o geçmişte organ nakli yoktu.
Hı hı.
Ama günümüzde organ nakli yapılıyor. Şimdi Hazreti Peygamber döneminde yok, sahabe döneminde yoktu. Yani yakın zamana kadar yok.
Yani nihayet pek yakın bir günümüz, zamanımızda bu yapılmaktadır.
Hı hı.
Şimdi bu hala günümüzde işte bu efendim kitapta, Kur'an'da veya peygamber zamanında olmadığı için organ nakli caiz değildir diyen az sayıda da olsa insanlar var. Ama bunlar Kur'an ve sünnete yine başvursalar, evet o gün yok ama Kur'an'ın ruhuna aykırı değil bu. İnsanı yaşatmak.
Tıbbi konular aslında pek çoğu öyle eskiden olmayan, en basitinden düşünüyoruz aşı bile değil mi hocam?
Evet. Tabii eskiden yoktu, bugün var. Evet.
Eskiden yokmuş, şimdi var gibi.
Ama İslam'ın yine ruhuna uygun. Çünkü İslam'da diyor ki zorunluluk halinde bazı yasak olan şeyler mübah olur. Ölmemek kadar domuz eti yiyebilirsiniz. Ölümle tehlike karşı karşıya kaldığınızda. Veyahut ölmüş hayvan etinden bir miktar ye. Bu nedir? Zorunluluk halidir. Burada da bir zorunluluk hali vardır.
Mutlaka.
Ona kıyas ederek efendim gerek Türkiye'de gerekse diğer İslam ülkelerinde organ nakline cevaz vermişlerdir. Hatta sevaptır, bir ölmüş bir insana hayat veriyorsunuz.
Evet.
Bir insana hayat vermek, bütün insanlığa hayat vermek gibidir.
Hı hı.
İşte bunlar yeni asrımızın fetvaları. Mesela tüp bebek yoktu o zaman. Şimdi tüp bebek diye bir şey var. Bu caiz midir, değil midir? Tabii bu da tartışılmış. En sonunda caiz olduğuna fetva verilmiş. Hiçbir mahsuru yok denilmiş.
Hı hı. Ve ameliyatlarla ilgili mesela mutlaka vardır.
Tabii yani yeni şeyler, bulunan şeyler, bunların hepsi yani bizim geçmişte yok diye bunları es geçemeyiz. Yok farz edemeyiz. Bunlara cevap vermek, fetva vermek, işin ehli olanların üzerinde çalışması gereken hususlardır.
Hı hı.
Belki daha çok şeyler meydana gelecektir.
Mutlaka önümüzdeki yıllarda bunları da göreceğiz.
Evet. Onun için fetvalar değişebilir. Yani müçtehitlerin içtihatları da zamanla değişmiştir. Mesela İmam Şafii Mısır'a, Irak'a gitmiş. Irak'ta bir görüşlerini, fetvalarını yazmış. Sonra Mısır'a geçmiş. Mısır'da bakmış ki burası da bambaşka bir dünya. O Irak'ta yazdığı fetvaları yok sayarak yeniden fetva yazmış. Mısır'a göre yazmış. Demek ki bu içtihat konusudur fetvalar.
Hı hı.
Bunlar zamanla değişebilirler.
Dünya değiştikçe, dünyayı yeniden öğrendikçe.
Ama bu fetvalar siyasi fetvalar olmamalı.
Hı hı.
Yani geçmişte mesela İmam-ı Azam'a kadılık teklif ediyor zamanın halifesi, kabul etmiyor. Niye? Diyor ki ben sizin şeyinizi kabul edersem her dediğinize evet demem icap eder. Beni buna zorlarsınız. Ben kabul etmiyorum. Hapse attılar. Hapishanede vefat etti. Kadılığı kabul etmediği için. Yani en yüksek bir makam o zaman.
Hı hı.
Bugün makam mevki peşinde düşünen <laughs> insanlar bundan ibret almalı yani.
Mutlaka.
En yüce mevkiyi veriyor, kabul etmiyor. Niye? Ben dinimi dünyaya satamam diyor. Sonra ondan sonra gelenler ne yaptılar? O halifelerin görüşlerine uygun, nefislerine uygun fetvalar vermeye başladılar. O kadar ki onları burada anlatmam çok zaman alır. Gülünç duruma düştüler yani. Çok basit meselelerde bile onları incitmek istemediler. Onun için siyasilerin hoşuna gidecek, onlar memnun olacak, mutlu olacak diye fetva vermek asla dinimizde caiz değildir. Ve İslam tarihinde de bunun örnekleri de çoktur. Mesela padişah tüccarları, tüccar kaçakçılarının idamına fetva veriyor. Yavuz Sultan Selim. Hemen Şeyhülislam karşı çıkıyor. Diyor ki bu insanların işlediği suç idam cezasını gerektirmiyor. Dinimize göre olmaz. Yani kaçakçılık yapmışsa cezasını verebilirsin. Ama idam cezası veremez.
Evet.
Padişah Zembilli Ali Efendi diyor ki bu benim ümuri dünyeviyemdendir. Yani benim dünya işlerimdendir diyor. Sen karışamazsın.
Hı.
O da diyor ki hayır, senin ümuri uhreviyendendir. Bu senin ahiret işlerindendir. Ben karışırım diyor. Yani bunları idam edersen yarın ahirette bunun cezasını çekersin.
Evet, uyarıyor aslında.
Onun için ben buna izin vermem diyor.
Hı hı.
Dikkat ediyor musunuz? Ve Şeyhülislam'ın dediği oluyor.
Hı hı.
Padişah tacirleri bırakıyor, idam etmiyor.
Çünkü bir insanın canı söz konusu orada.
Yani işte böyle fetva verenler vardı. O zamanlar Şeyhülislamlar tayinle gelmiyordu.
Yani padişahın, hükümdarın tayinle değil, en yüksek ilmi mertebede olan kimseyi ülema Şeyhülislam olarak kabul ediyor.
Yani bilgisi kimin daha üstünse o geliyor.
Onları evet Şeyhülislam olarak. Daha sonra Kanuni ile birlikte nasb işi başladı, tayin işi başlayınca işler de değişti. Ki işte milli mücadelede verilen Kurtuluş Savaşı aleyhine verilen fetvalar.
Evet.
Bunlar hep nedir?
Bunlar aslında siyasi içerikli.
Siyasi fetvalardır. Padişahı memnun etmek için, siyaset ehlini memnun etmek için verilen fetvalar.
Evet, bunlar uygun değil.
Bunlar olmamalı.
Hı hı.
Evet.
Hocam bu konuya girmişken isterseniz Osmanlı dönemindeki fetvaların yazım biçimleri, özelliklerine de çok kısa değinelim. Neler söyleyebiliriz? Bu günümüzdekinden farkları nelerdir? Nasıl yapılıyordu o zaman?
Şimdi Osmanlı döneminde verilen fetvalar şuydu. Sualler yazılıyordu, uzunca yazılıyordu. Ama cevap çok kısaydı. Hatta bir kelime.
Yani mesela uygundur, değildir gibi kısa, o kadar kısa mı?
Bir olur olmaz.
Hı hı.
Efendim, bu şekilde cevap veriliyordu. Yani bir gerekçe bildirilmiyordu.
Peki suali soran halktan kişiler mi yoksa?
Halktan olur, kim olursa olsun yani. Siz halktan birisi olarak sual soruyorsunuz.
Anladım.
Diyorsunuz işte ben efendim şöyle yemin ettim. Efendim ondan sonra yeminimde durdum. Şunu yaptım, bunu yaptım. Doğru mu yaptım?
Ha, doğru mu yaptım? Anladım.
Doğrudur diyor. Veyahut yeminimi bozdum. Kefaret bana lazım gelir mi?
Hımm.
O da diyor el cevap lazım gelir. Bu kadar.
Bu kadar. Yani uzun uzun fetvalar yok.
Şey yok, gerekçe uzun yok da hep kısa kısadır. Fakat sonradan işte bazı İslam dünyasında da şeyler uzatıldı. Sorular kısa veya sorular aynen yazılıyor.
Cevap uzun. Hı hı.
Cevap gerekçeli olarak. En doğrusu da budur. Yani daha uygun olanı bu.
Hı hı.
Neden olur, neden olmaz? Onu da dayanağını da bildirmesi daha şeydir.
Hı, bir dayanağını bildirerek.
Daha yani etraflıca böyle izah edilmesi faydalıdır.
Uygun olan oydu. Hı hı. Hocam günümüzde peki bunların herhangi bir kaydı tutuluyor mu yoksa sadece sözde mi kalıyor fetvalar?
Şimdi fetva dediğin mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nda işte Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvaları vardır. Onlar kayda geçerler.
Evet.
İşte müftülüklerde bazen sorular her zaman eskiden vardı, şimdi zannedersem kaldırılmış o. Sorulan fetvalar bir deftere kaydedilirdi.
Hı. Hı hı.
O ışık tutardı yani ondan sonra gelen insanlara.
Daha önce böyle bir soru gelmişti.
Evet, evet, evet.
Hem de bir tutarlılık aslında sağlamış oluyoruz. Eğer değişik bir konu yoksa, değişen bir şey yoksa.
Fakat doğru, evet. Onların hepsi şeydi, kayıt altına alınırdı.
İşte Osmanlı döneminde de verilen fetvalar hepsi kayıtlar altına alınmış ve kitap olarak basılmıştır.
Hep kayıtlı.
Fetva kitapları.
Hı hı.
Bir de işte Diyanet dışında böyle fetva veren insanlar olur. Tabii ehil olan insanlar fetva vermeli. İlla bir yerde görevli olma şartı yok.
Hı hı.
Fakat bazıları da işte kendi dediğimiz gibi birilerinin hoşuna gitsin diye
Hı hı.
veya kendisi öyle arzu ediyor diye. Buna ne diyorlar? Hevai nefsine göre, nefsinin havasına göre fetva verenler var.
Hı hı.
Bunlar çok tehlike arz ediyor. Milletimiz arasında da zorluklara, yanlışlara sebebiyet veriyor. İnsanları yanlış yola yönlendiriyorlar.
Yanlış yönlendirebilir.
Bunlara da dikkat etmek lazım. Herkesin fetva vermesi doğru olmaz.
Evet.
Çünkü yanlış bir fetva verdiğiniz zaman onun vebali, günahı size aittir.
Çünkü pek çok kişinin aynı hataya düşmesine sebep olursunuz.
Evet, evet.
Hocam dilerseniz şöyle bir toparlayalım. Şartlarını konuştuk. Kur'an'a ve sünnete uygun olmalı dedik. Siyasi içerikli olmasının doğru olmadığını söyledik. Veya bir kişinin isteği doğrultusunda, yani şahsi bir şey olmamasını söyledik. Başka ekleyebileceğiniz var mıdır fetvalarla ilgili?
Ha, bir de şunu, evet. Hazreti Peygamber'in bir hadisi var. Bu da çok önemlidir. Diyor ki müfti fetvayı verir. Ama istefti kalbek, sen yine kalbine danış. Sana fetvayı verir müftü ama sen seni daha iyi bilirsin.
Hı hı.
Eğer kalbin kabul ediyorsa onu, vicdanın kabul ediyorsa ona uy.
Doğru olarak kabul edebilirsin. Hı hı.
Uymuyorsa o zaman kalbini dinle.
Hı hı.
Şimdi günümüzde de öyledir. Çok sual soranlar olur. Mesela fetva verir adam. Ama müstefti, yani soru soran insan tatmin olmaz. Veyahut da işte vicdanen ondan rahatsızlık duyar. En büyük müfti, en büyük fetva veren insanın kendi vicdanıdır, kalbidir.
Hı hı. Evet hocam. Bir de şöyle denir mesela, bunu bu ulemaya danışalım. O doğru bir tabir midir?
Tabii yani doğru.
O da aslında bilinen bir kişiye danışalım demek.
Tabii ulemaya danışalım, doğru.
Hı hı.
Şimdi günümüzde mesela çok insan vardır, sual sorarlar. Cevap alır, adam der ki, evet siz bunu söylediniz, bir şey demiyorum ama beni bu tatmin etmiyor, içim almıyor bunu, ben bunu işte Hazreti Peygamber diyor ki için alıyorsa kabul et.
Evet. Hı hı.
Şimdi müfti sen ne diyorsan ona göre, sana göre bir görüş bildiriyor.
Hı hı.
Ama senin vicdanın onu reddediyorsa reddet.
Evet, kabul etmek zorunda değilsin.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz katkılarınız için, değerli görüşleriniz için.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Farklı bir programda tekrar karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.